Kılıbık diye. Benim ben kılıbığım demiş. Ayşe de onu koymuş Instagram'ına. Normal. Kılıbık mıyız hocam?
Röportajda kılıbığım mı dedin?
Hemfikir miyiz?
Yüzde yüz. Flama taşırız.
Yüzde yüz.
En büyük kim? En büyük kılıbık kim?
Ben.
İkinci.
Apo.
Yok.
Apo Apo. Apo Sinan, Apo Sinan şeye foto finişe girerler.
Apo da. Kim? En büyük kılıbık bu.
Ay bakma içimizde var ya.
Nefes alamaz zorunda. Gülşen aradığı zaman da ayağa kalkıyor ya.
İçimizde var ya. En az kılıbık, en giderli, en gideri olan Ertem'dir.
A ayağa kalkıyor Gülşen aradığı zaman.
Bak ben flama taşırım.
Babam ne diyorsa doğrudur.
Altın madalya benim.
<laughs>
Hocam kadından korku hocam kadından korkulmaz mı?
Gümüş madalya ikinizin, foto finişe girersiniz.
Kadından korkmayan taş olur abi.
Kadından korkmayan taş olur.
Kadından korkmayan erkek var mıdır hocam? Hani kocasından, yani karısından korkmayan.
Yoktur hiç kimse yok. Hiç yok.
Niye korkulur peki mesela? Bir yerde oturursunuz böyle acaba aradım aradım.
Genelde mesela askerler, genelde komutanlar mesela karılarından korkarlar değil mi?
Aslında bir şey yapamaz ama niye korkarız?
<laughs> Gelirler askerleri fırça fırçalarlar. Vardı mesela bizim askerde öyle bir tane bir komutan vardı.
Hocam ben bir...
Devamlı fırça yiyordu. O da gelip bize atıyordu biliyor musun? Komutanlar genelde askerleri de genel. Mesela Bülent Yavuz değil mi hocam? O da kılıbıktır.
Asla.
Bülent Hoca.
Bülent Yavuz hayatımda tanıdığım en pespaye, en kazak, en acımasız, en sert <laughs> eştir.
Pespaye ayrı. Karısından korkmuyor muydu?
Ne?
Hele o zaman o nasıl asker olmuş o ya?
Ne? Ne? Hatta çok uyarmışımdır. Adam gibi davran yengeme, kafanı gözünü yararım falan demişimdir. Adam gibi davran yengeme demişimdir. Çok defalarca demişimdir.
Hakikaten mi?